Herkese merhaba. Değerlerimizle başladığımız yolculuğumuzun sekizinci yılına geldik. Resme odaklandığımız başlangıç noktasında menzilimiz sadece bilimsel kanıta dayalı, zengin ve nitelikli içerikli yayın yapmanın yanı sıra farkındalıklara, sosyal sorumluluklarımıza da odaklı ortak amaçlarla yürümekte. İlmi yaymaya vesile olarak toplumda fayda odak rotamızda duayenlerimiz, bilim insanlarımız, müşterilerimiz de konunun uzmanlarıyla hareket ederek, onlara refakat ederek bu ailenin bir parçası olmak anlamlıydı benim için. Bu kadar süreç içerisinde geriye dönüp baktığımda bu zorlu yol nasıl aşıldı dediğim çok zamanlarım oldu. Ama cevabım da hep aynıydı. Bu yolun başından itibaren sabırla, tevazuyla ve bilgeliğiyle bize yol gösteren saygıdeğer Yayın Kurulu Başkanımız, TÜGÜS Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necdet Buzbaş'ta saklıdır. Ve birazdan izleyeceğiniz e, dergimize yönelik takdirlerimize de esasen kendisi vesiledir. Bu sebepten ötürü minnettarlığımı kendisine sunarak e, saygıyla teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Elbette ki bilim insanlarımız, yazarlarımız, müşterilerimiz bugünkü sebebi varlıklarımızsınız. Ben takdirlerinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlere layık olmak için elimden geleni yapmaya devam edeceğime söz veriyorum. Hatta sekizinci yılımızın ilk sayısına doğru geçerken de sürdürülebilir gıda temalı Yeşil Vadi sayfalarımızda sürdürülebilirlikte kadın teması da yapmaya başladık. Bununla alakalı memnuniyetle kadın eli değen projeler, kadın elinin değdiği tüm emeklere saygımız sonsuz, başımızın üstünde yerleri var. Çünkü biliyoruz ki kadınlarımız iyi olursa bu toplum iyi olur. Çok teşekkür ediyorum.
Gıda Türk Dergisi'nin sekizinci yılını kutluyorum. Bu dergimiz e, gıda sanayi ve tarım sektörleri konusunda tanıtım yapan bir dergi. Konuları arasında gıda, beslenme, mevzuat, inovasyon, sektör paydaşlarının ve sektör duayenlerinin e, yazı yazdığı, akademisyenlerin bilgi paylaştığı önemli bir dergi. E, Yazı İşleri Müdürü ve Genel Yayın Yönetmeni, yönetmeni Aydan Kirişoğlu'nu kutluyor ve derginin uzun yıllar yayın hayatına devam etmesini istiyor, başarılar diliyorum.
Zevkle okuduğumuz Gıda Türk Dergisi'ne nice yeni yıllar dilerim.
Merhaba, Gıda Türk Dergisi sektörün her alanında verdiği haberlerle uzun yıllardan beri biz gıda sektörü temsilcileri için bilgilendirici, aydınlatıcı ve sürekli takip ettiğimiz önemli bir kaynak oldu. Gıda gibi kamuoyunu ilgilendiren stratejik bir alanda görev yapan Gıda Türk Dergisi'nin sektörde değerli çalışmalarıyla hizmet vermesini, gelişmelerle ilgili doğru, güvenilir ve zamanında geniş perspektifle bir haberi sunmasını takdirle karşılıyorum. Gıda sektöründe Gıda Türk Dergisi'nin sekiz yıl boyunca varlığını sürdürmesi bence bu başarının bir sonucu. Güncel haberlerden perakendeye, beslenmeden gastronomiye, her alanda gelişmeleri bulabileceğiniz ve ilgiyle takip edeceğiniz Gıda Türk Dergisi'nin sekizinci kuruluş yılını kutluyorum. Başarılı devam ediyorum. Hoşçakalın.
GIDATÜRK Dergisi'nin sekizinci yaşını büyük bir sevinçle kutluyorum. Başta Yayın Kurulu Başkanı, profesyonel hayatımdaki ilk müdürüm sevgili Necdet Buzbaş ve Bilimsel Danışma Kurulu'nun değerli hocaları olmak üzere yedi yıl boyunca bu dergiye yazılarıyla ve ilanlarıyla destek veren herkese kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Son birkaç yıldır yoğun olarak yazılarımızla da katkıda bulunurken her sayıyı yetiştirebilmek için Aydan Hanım'ın gösterdiği insanüstü çalışma ve çaba her türlü takdirin ötesindedir. O nedenle en önemli ve en güzel teşekkürlerimi sonunda Aydan Hanım'a sakladım, ona gönderiyorum. sekizinci yıl herkese kutlu olsun. Yayın hayatında yolu açık olsun sevgili dergimizin.
Merhabalar, ben Birol Saygı. Evet, GIDATÜRK Dergisi sekiz yaşında. Kısa bir süre değil, bayağı bir süre olmuş. Başından beri beraberiz. Bakın, gıda gerçekten kolay bir konu değil. Gıda zaten kendisi zor bir konu. Gıdada çalışmak emek istiyor, özveri istiyor, yoğun bir tempo istiyor. E, GIDATÜRK Dergisi de bunda çalışıyorsa bütün bu emeği, özveriyi, yoğun tempoyu sekiz yıldır veriyor. Ne kadar güzel. İyi bir ekiple, güzel bir ekiple sekiz yıldır beraber olmak bana büyük bir heyecan veriyor. Umarım sektördeki herkes bu ter-, derginin yaşaması, büyümesi, her yere ulaşması için elinden geleni yapar. Nice sekiz yıllar dileyerek derginin çıkmasına emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Merhaba. Duydum ki sekiz yıl olmuş. Maşallah. Dile kolay. Büyük başarı. Okuma oranının bu kadar düşük olduğu bir ülkede sekiz yıl, hele ki süreli bir yayınla sekiz yıl yayın hayatına devam edebilmek gerçekten büyük başarı. Bu uğurda başta Aydan Hanım olmak üzere emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Tebrik ediyorum. Nice mutlu yıllara diyorum. Selamlar.
Herkese merhaba. Ben Elif Benzet. Bir gıda mühendisi olarak GIDATÜRK Dergisi'nde iki bin on dört on beş civarında yazmaya başladım. Şans eseri Aydın ablayla tanışıklığımız ve ondan sonra onun bana dergide yer vermek istemesi ve bana güvenmesiyle, e, yıllar süren arkadaşlığımız, dostluğumuz başladı. Bu aralar, e, doğum izninde olsam da, e, Aydın ablanın bana güveni her zaman devam ediyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Böyle bir mecrada bana yer verdiği için, e, bu kadar güzel insanla tanışmama vesile olduğu için çok teşekkür ederim. Hep birlikte inşallah çok daha güzel yıllarımız olsun. sekizinci yılımız, e, kutlu olsun. Hepinize saygılar, sevgiler.
Sevgili GIDATÜRK ailesinin sekizinci yaşı kutlu olsun. Değerlerinize bağlı, güvenilir ve yenilikçi adımlarla yürüdüğünüz yolunuz hep açık olsun, aydın olsun, upuzun olsun. Nice sekiz yıllar, seksen yıllar kutlayalım inşallah hep birlikte. Sağlıkla kalın.
Merhaba, ben Murat Gürsoy. GIDATÜRK Dergisi'nin aynı zamanda Karadeniz temsilcisiyim. Karadeniz e, temsilciliğini severek yaptığım Gıda Türk'ün sekizinci yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Başta Necdet Buztaş ve Aydan Kırışoğlu ve ekibini de canı yürekten kutlarken e, nice yıllara diyorum. İnşallah sekseninci yılları da görmek nasip olur. Nice mutlu yıllara Gıda Türk ekibi varsın diyoruz.
Sayın Aydan Hanım, sektörel dergiciliğin çok zayıf olduğu ülkede bir sektörde, özellikle bizleri ilgilendiren gıda sektöründe tam bir tarafsızlıkla muntazam olarak çıkardığınız GIDATÜRK Dergisi için tebrik ve takdirlerimi sunuyorum. Sektöre önem veren özel kesim öncülerinin yazı ve görüşlerine yer veren bir dergi olma özelliğiniz ayrıca takdire şayandır. Başarınızın devamını diliyorum. Bu arada çevre konularına özel olarak gösterdiğiniz ilgiye de teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımla.
GIDATÜRK Dergisi Ege Bölgesi temsilcisi Arzu Kuyumcuoğlu, Gıda Türk ailesine katılmaktan çok mutluyum. Sevgili arkadaşım Aydan Kırışoğlu'na verdiği desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Nice sekiz yıllara.